İyi günler güzel insanlar. on Eylül iki bin yirmi üç Pazar, saatlerimiz şu an on iki. Piyasadaki finans verilerinin anlık olarak teknik analizlerini inceleyelim. Anlık kur bilgilerini incelediğimizde, ons için, R S I, otuz dokuz nokta dört sıfır süper trend, eksi bir E M A, bin dokuz yüz on sekiz nokta sekiz iki E M A iki yüz, bin dokuz yüz yirmi üç nokta dört dört gram altın için. R S I, otuz dokuz nokta beş dokuz süper trend, eksi bir E M A, bin altı yüz elli altı nokta bir üç E M A iki yüz, bin altı yüz elli yedi dolar doksan beş sent için. R S I, kırk beş nokta sekiz bir süper trend, eksi bir E M A, yirmi altı nokta sekiz dört E M A iki yüz, yirmi altı nokta sekiz bir euro için. R S I, kırk bir nokta üç altı süper trend, eksi bir E M A, yirmi sekiz nokta yedi iki E M A iki yüz, yirmi sekiz nokta yedi yedi sterlin için. R S I, kırk beş nokta dört sekiz süper trend, eksi bir E M A, otuz üç nokta dört sekiz E M A iki yüz, otuz üç nokta beş yedi çeyrek altın için. R S I, otuz dokuz nokta beş dokuz süper trend, eksi bir E M A, iki bin yedi yüz otuz altı nokta yedi sıfır E M A iki yüz, iki bin yedi yüz otuz dokuz nokta yedi sıfır gümüş için. R S I, kırk dört nokta altı yedi süper trend, eksi bir E M A, on dokuz nokta yedi dokuz E M A iki yüz, yirmi nokta sıfır dört platin için. R S I, otuz beş nokta sekiz sıfır süper trend, eksi bir E M A, yedi yüz yetmiş dört nokta yedi dört E M A iki yüz, yedi yüz doksan nokta yedi sekiz anlık borsa bilgilerini incelediğimizde, H U bir sıfır sıfır nokta I S için, R S I, elli altı nokta bir sekiz E M A, sekiz bin üç yüz otuz dört nokta bir sıfır Fibonacci, bir H U sıfır üç sıfır nokta I S için, R S I, elli beş nokta beş yedi E M A, sekiz bin sekiz yüz otuz dokuz nokta beş altı Fibonacci, bir Zazın nokta I S için, R S I, elli beş nokta beş bir E M A, on üç bin üç yüz seksen iki nokta yedi bir Fibonacci, bir Eurust eşittir X için, R S I, kırk dört nokta sıfır beş E M A, bir nokta sıfır yedi Fibonacci, beş B Z eşittir F için, R S I, elli üç nokta sıfır üç E M A, doksan nokta beş bir Fibonacci, bir artan borsa verilerinde, S A N T K, R S I, altmış dokuz nokta bir bir E M A, altmış bir nokta yedi sekiz Fibonacci, bir T D G Y O, R S I, yetmiş altı nokta sıfır sekiz E M A, on iki nokta üç iki Fibonacci, bir I S O, R S I, yetmiş altı nokta sıfır beş E M A, yirmi üç nokta sıfır dokuz Fibonacci. bir Metur, R S I, yetmiş nokta iki beş E M A, sekiz nokta sıfır dört Fibonacci. bir M T R Y O, R S I, yetmiş bir nokta altı yedi E M A, dokuz nokta dört dört Fibonacci. bir A N H Y T, R S I, seksen iki nokta dokuz dört E M A, kırk yedi nokta yedi yedi Fibonacci. bir A G O, R S I, yetmiş üç nokta dokuz dokuz E M A, yedi nokta altı iki Fibonacci. bir Umpas, R S I, yetmiş iki nokta dört sıfır E M A, altı nokta dört yedi Fibonacci. bir K S Tur, R S I, seksen üç nokta sekiz sekiz E M A, altı yüz otuz üç nokta bir sıfır Fibonacci. bir S N P A M, R S I, doksan sekiz nokta üç sıfır E M A, kırk nokta dört bir Fibonacci. Bir azalan borsa verilerinde, Kent, R S I, otuz altı nokta beş dokuz E M A, üç yüz yetmiş dokuz nokta dört iki Fibonacci. üç Arzum, R S I, kırk dört nokta sıfır dört E M A, elli iki nokta beş bir Fibonacci. bir Ekiz, R S I, kırk üç nokta dört üç E M A, otuz sekiz nokta sekiz dokuz Fibonacci. bir Cement, R S I, kırk beş nokta sekiz sekiz E M A, yüz yetmiş sekiz nokta beş sekiz Fibonacci. bir Bright, R S I, otuz beş nokta bir sekiz E M A, iki bin üç yüz elli altı nokta iki iki Fibonacci. iki Aczıl, R S I, kırk üç nokta beş dokuz E M A, yüz iki nokta sekiz iki Fibonacci. iki Ahol, R S I, otuz altı nokta sıfır dokuz E M A, seksen altı nokta sıfır sekiz Fibonacci. dört I S K P L, R S I, yirmi beş nokta bir dört E M A, on nokta dört bir Fibonacci. iki B Y D N R, R S I, kırk beş nokta yedi beş E M A, elli sekiz nokta beş bir Fibonacci. iki Tukas, R S I, kırk bir nokta üç dört E M A, on bir nokta sekiz sekiz Fibonacci. Bir anlık dijital paraların verilerini incelediğimizde, artan dijital para verilerinde, B T C T R Y, R S I, elli dört nokta üç bir E M A, yedi yüz bir bin beş yüz on dokuz nokta bir sekiz Fibonacci.
iki M K R T R Y, R S I, kırk nokta bir iki E M A, otuz bin yüz yirmi nokta bir bir Fibonacci, iki P X G üç, R S I, kırk yedi nokta altı yedi E M A, elli bir bin dört yüz elli dokuz nokta beş üç Fibonacci, bir A S R T R Y, R S I, yetmiş bir nokta üç üç E M A, altmış nokta yedi sıfır Fibonacci, dört A F C T R Y, R S I, altmış üç nokta üç iki E M A, otuz beş nokta sekiz sekiz Fibonacci, beş P S G T R Y, R S I, altmış nokta yedi sekiz E M A, seksen dört nokta üç dokuz Fibonacci, beş Storj R S I, elli bir nokta dört üç E M A, yedi nokta dört bir Fibonacci, beş R N D R T R Y, R S I, elli iki nokta iki sekiz E M A, kırk nokta bir dört Fibonacci, dört N A P T R, R S I, kırk dokuz nokta dokuz sıfır E M A, yetmiş nokta üç beş Fibonacci, beş A C M T R Y, R S I, kırk altı nokta yedi altı E M A, elli nokta yedi altı Fibonacci, beş Z M T R, R S I, altmış üç nokta beş dokuz E M A, üç nokta beş altı Fibonacci, üç U S D T T R Y, R S I, elli dokuz nokta iki sıfır E M A, yirmi yedi nokta bir beş Fibonacci, bir U S D C T R Y, R S I, elli dört nokta üç dört E M A, yirmi yedi nokta bir bir Fibonacci, bir azalan dijital para verilerinde, Galatri, R S I, yirmi iki nokta sıfır altı E M A, sıfır nokta dört bir Fibonacci, beş C T S T R, R S I, otuz altı nokta dokuz altı E M A, üç nokta üç altı Fibonacci, beş C S M T R, R S I, otuz bir nokta altı sıfır E M A, sıfır nokta bir sıfır Fibonacci, dört P P T R Y, R S I, yirmi bir nokta üç üç E M A, sıfır nokta sıfır sıfır Fibonacci, beş Magic R, R S I, otuz beş nokta dört beş E M A, on iki nokta sekiz dokuz Fibonacci. beşinci. İzlediğiniz için teşekkürler. Nokta bye bye.